Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel bir uygulama paylaşacağım. Biliyorsunuz ki ben en çok insanların ihtiyaç duyduğu ya da gelen mail ve sorulara istinaden videolar hazırlayıp onları sizlere, sizlerle paylaşıyorum değerli dostlarım. Baktığım ve gördüğüm kadarıyla insanların en çok gerçekten talep ettiği dualardan biri de celp duası. Örneğin sevgiliniz sizi terk etti, eşiniz sizi terk etti veyahut da çok uzaklarda. Bunun bir an önce geri gelmesi için değerli dostlarım bu duayı eğer ki şartlarına uygun bir şekilde hareket ederseniz fazlasıyla amacınıza ulaşmış olacaksınız. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi muhabbet işlemlerinin, tabii ki bugün paylaşacağım dua bir muhabbet işlemi olduğu için muhabbet saatine mutlaka yapılması gerekiyor. Muhabbet saatlerinin tamamı kanalda mevcut. E, muhabbet saatlerinin genelde pazartesi ya da perşembe günleri tercih edilmesi gerekiyor. Mesela bu akşam, yarın pazartesi, yani bu akşam aslında çok uygundur. Eğer ki bir muhabbet işlemi okuyacaksanız ya da yapacaksınız. Çünkü muhabbet saatinde yapılan işlemler daha çok tesirini karşı tarafta gösteriyor ve daha çabuk amacınıza ulaşıyorsunuz. Değerli dostlarım, dediğim gibi bugün sizlerle paylaşacağım çalışma celp, uzaktan sevgili geri getirme. Bu eşiniz olabilir veyahut da sevgiliniz olabilir, çok değer verdiğiniz bir insan olabilir. Hayatınızı beraber paylaşmak istediğiniz, bundan sonraki ömrünüzü birleştirmek istediğiniz bir insan da olabilir. Peki ne yapacağız? Herhangi bir aktardan yedi tane darı alacaksınız değerli dostlarım. Bütün aktarlarda zaten satışta. Daha sonra bu darıların üzerine, yedi darının üzerine yedi tane Vakıa suresini okuyorsunuz ki, ki hemen hemen herkes Vakıa suresini zaten biliyor. Ondan sonra boş bir şişenin içine o darıları okuduktan sonra koyuyorsunuz. Ağzını iyice kapattıktan sonra insanların olmadığı, mesela herhangi bir bodrum katına ya da hiç uğramadığınız bir odanız olabilir. Oraya bırakıp ağzını sıkı bir şekilde kapatıyorsunuz. Ama bırakacağınız yerin karanlık olması gerekiyor. Niyetinizi mutlaka başta belirtmeniz gerekiyor. Kimin ve niçin bu çalışma yapılıyorsa mutlaka başta belirtilmesi gerekiyor. Niyet getirildikten sonra yedi tane Vakıa suresini darıların üzerine okuyorsunuz. Sonra onları bir cam şişenin içine koyup ağzını sıkıca bağladıktan sonra karanlık bir yere bırakmanız gerekiyor. Bu evinizin herhangi bir karanlık köşesi ya da bir bodrum katı olabilir. Ondan sonra inşallah en kısa sürede e, uzakta olan kişi dönmeye, bunalıma girecek ve kimin için yapılmışsa gittiği yerde hiçbir şekilde huzur bulamayacak ve geri dönecektir. Değerli dostlarım, eğer ki geri dönüş olursa mutlaka şişenin kapağını mutlaka açın. Çünkü bu karşı tarafa inanılmayacak derecede bir rahatsızlık verecektir. Kapağı açmak hem sizin hem de karşı tarafın yararına olacaktır. İnşallah okursunuz, yararını ve faydasını görürsünüz ki eğer ki zaten adabına ve şartlarına uygun bir şekilde işlemi yaparsınız, e, amacınıza veyahut da hedefinize en kısa sürede ulaşmış olacaksınız. Yeter ki şartlarına uygun bir şekilde yerine getirin. Değerli dostlarım, dediğimiz gibi muhabbet saatinde yapıyoruz. yedi darının üzerine yedi tane Vaka suresini okuduktan sonra boş şişenin içine attıktan sonra ağzını iyice kapatıyoruz. Karanlık evimizde bir bodrum katı olabilir veya evimizde uğramadığımız herhangi bir odamıza bıraktıktan sonra inşallah Allahu Teala'nın izniyle amacınıza ulaşmış olacaksınız. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda sizinle tekrardan görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada benim için de dua etmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.